O yüzden yapıyorum işte ellerimi öyle, totem olarak. Şans getiriyor. Bak nasıl aldık maçı.
Ya her şeyi anladım da kahve fincanını niye fırlattın aşağı?
Ya ben senin alt katta olduğunu unuttum. Öyle deliriyorum ben. Gözüm bir şey görmüyor. Fırlatmışım atmışım işte.
Fark ettim.
Üzüm?
Afiyet olsun.
Ya ortaokulda beni seven bir çocuk vardı. Ben bir gün yine kahvede maç izliyorum. Bu geldi yanıma, dikkatimi dağıttı. Böyle cır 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 konuştu. Ben onun fincanı attım, gol oldu.
Çocuğa ne oldu?
Korktu herhalde benden biraz. Uzaklaştı sonra. <laughs> Görmedim bir daha.
İşte bu olay genel olarak erkeklerle ilişkini özetliyor.
Bana ne be? Ben ne yapayım? Korkmasın erkekler de bu kadar. Aha! Program başlıyor. Gel yanıma gel. Başladı program. Bak şimdi izle.
Sevgili Onurcuğum, şu an futboldan daha önemli bir konu var. Sevgili doktorum Efsun Armağan'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Bana yaptıklarından dolayı. Bir de kendisine bir söz vermiştim. O sözü de yerine getirdim ve yarın kendisine yolluyorum. Bütün Beşiktaş futbolcuların imzaladığı Beşiktaş formasını sevgili doktorum Efsun Armağan'a gönderiyorum.
<laughs> Duydun mu? Duydun mu? Hepsini imzalattı ya. Hepsini imzalattı.
Sürpriz dediğim bu muydu?
Evet buydu.
Sen gerçekten imzalı bir tişörte mi sevindin bu kadar?
Evet, başka ne olacak? Of, çok güzel.
Gerçekten inanılmazsınız Armağan Hanım.
Beni yine iltifatlara boğuyorsunuz Emir Demirhan. <laughs>
Ben futboldan anlamam. Ama benim de kendimce birkaç numaram vardır. En basitini gösteriyorum ama.
Neymiş?
At üzümü.
Üzüm?
Gönder gelsin.
Aa. Atıyorum.
Ha.
Aha! Şansına girdi, balına girdi o.
Bal mı? At bir tane daha.
Tamam. Oha, nasıl yapıyorsun ya? Emir? No, Emir? Emir! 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 Çok kötüsün sen. Çok kötüsün yani. Gerçekten boğuluyorsun sandım. Çok ayıp ya.
Seni denedim. Ölmek üzere olsam beni kurtarır mısın, bırakır mısın diye.
Bırakır mıymışım?
Bırakmaz mısın?
Bırakma.
Anlat bakalım. Nereden geliyor bu futbol aşkı? Babam mı Beşiktaşlıydı?
Yok be. Babamın futbolla alakası yok. O da senin gibi. Ben evden çok Binnurlar'da vakit geçirirdim. Onun 7 tane kardeşi var. Çoğu da erkek.
Maşallah.
<laughs> Maşallah hepsi koyu Beşiktaşlı. Yani benim futbol kartlarım, rozetlerim, atkılarım, formalarım bir sürü şeyim vardı. Abilerim sayesinde ilk kahvede maç izleyen kadın ben olmuştum. <laughs>
Onu Antep'te gördüm. Sen kahveye girince bütün erkeklerin ödü patladı. Ben dedim A kızı falan diye herhalde korkuyorlar ama.
O da var tabii. <laughs>
Peki kahvelerde takılırken okul hayatın nasıldı?
Akademik olarak her zaman bir numaraydım tabii ki de. Biraz da asi bir kızdım.
Ah, sen. Yani sen ve asilik. Bak buna şaşırdım. Buna şaşırdım. Beni şaşırttın.
Çok üzdüler beni. Annem beni terk edip gidince. Çok üstüme geldiler. Çok konuştular. Ama sonunda kendimi saydırdım. Bana saygı duymayı öğrendiler. <laughs> Öyle yani. <laughs> İyiydi ama derslerim çok iyiydi.
İşte bu da bizim Mete ile hikayemiz.
Seni bayağı kıskanıyormuş. Çok üzüldüm onun için.
Yıllardır aynı Mete. Hiç değişmedi.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Emir. Gün doğmuş. <laughs>
Oha. Biz kaç saattir konuşuyoruz ya? Çayıma ne koydun doğruyu söyle hemen.
Hiçbir şey. <laughs> Şu manzaraya bak. Şu güzelliğe bak. İnsana bütün dertlerini unutturuyor.
Öyle.
Seni de tuttum bu saate kadar. Ne oldu?
Dün gece buraya gelmeden önce evde misafirim vardı, onu unuttum.
Misafir? He, öyleli misafir. Ayıp olmuş. Neyse sen alırsın gönlünü.
Umarım. Bu gece benim için çok güzeldi. Teşekkür ederim. Ben artık gideyim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sallamak ne kızım ya? Salak mısın?
Aslı. Kusura bakma.
Ben de sana gelecektim. Düşüncelerimi, sözlerimi toplamak için geldim buraya.
Benim için gurur meselesi olduğunu bile bile, cerrahlığımın sorgulanacağını bile bile bunu bana nasıl yaptın?
Ben sana benden bu kadar nefret edeceğini ne yaptım Efsun?
Emir seninle bir ilgisi yok. Ben mecbur kaldım.
Mecbur kaldın. Efsun, amacın ne? Amacın ne? Söylesene, neden oyunlar oynuyorsun bana?
Oyun falan oynamıyorum Emir, inan bana lütfen.
Bir öylesin, bir böylesin. Bir geliyorsun seni klinikten attıracağım diyorsun. Bir yakın davranıyorsun. Anlamıyorum ben seni. Ne istiyorsun sen benden? Efsun, bana söz vermiştin.
Emir, ben sana zarar vermem. Oyunlar oynamam. Hele dün geceden sonra.
Dün geceden sonra ne? Dün gece neydi senin için?
Seni kurula çıkarmak istemedim. İstemiyorum Emir. Ama yönetim kurulu, Pervin Hanım, baban. Baban istiyor.
Babam.
Beni suçlamadan önce bir düşün. Durumuma bak. Babam bile seni o kurula çıkarmak için...
O benim babam değil.
Ne? Değil mi? Emir! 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 Emir!
Oh be. Havada mis. İyi ki geldik ha.
Hava önemli.
Evet. İyi ki geldik. Bak eski günlerdeki gibi Emir de gelirse havuz keyfi yaparız.
Emir'den haber var mı ya?
He?
Emir'den diyorum, haber var mı?
Emir buralarda olabilir bana çünkü böyle bir gerginlik geldi. Kasılmalarım başladı çünkü böyle hissederim ben. Emir böyle buralarda olabilir. Emir.
Açık büfe vardı değil mi burada?
Çok acıktım.
Olmaz mı? Bura full açık büfe. Sen de strese girme. Mini bar var. Oraya geçelim. Yürü.
Cem! Günaydın yavrum, nereye gidiyorsun?
Günaydın, okula.
Ha, okula. Çok güzel. Şu kapıya bir dön bak bakayım yavrum. Şuraya bir bak, kaç gündür bu evin kapısı bacası kırık. Burada kıyametler kopuyor. Ha? Ya insan anneciğim ne oluyor diye bir sormaz mı? Sen başka bir evin evladı mısın çocuğum?
Ya benim finallerim vardı bu arada. Kafam çok dağınık.
Anladım yavrum. Senin araban nerede? Arabanı garajda göremedim.
Arkadaşa bıraktım, şimdi alacağım.
Hı.
Gittim ben.
Hı. Sen ne işler çeviriyorsun ya? Hı?
Bütün büyük hastaneler, yurt dışından konuklar, en iyi doktorlar. Aa, sağlam sempozyummuş ha, iyi para harcamışlar.
Evet evet. Stanford'dan hocalar da geliyor ama Allah'tan benimkiler yok.
Ay var ya, senin Amerika'da okumuş bir estetik cerrah olduğunu bir bilseler. Ah, çeneleri nasıl yamulur. Zor tutuyorum kendimi, zor.
Şişt, sakın Binnur, tamam sakın.
Aman iyi tamam, öf. İnsana bir hava attırmıyorsun şöyle ağız tadıyla.
Atma atma, boş ver, atma.
Bir bakıyorum da asistanıyla gelen de bir tek sen varsın. Başka kimse gelmemiş.
Sen benim asistanım değilsin. Sen benim kardeşimsin. Ben nereye sen oraya.
Ya aşkım.
Hı.
Neye bakınıyorsun sen? Eriği mi özledin?
Bana ne Erik'ten, bana ne Emir'den, Binnur. Ben manzarayı seyrediyorum. Bak şu çimleri, bak şu heykel. Ay nasıl güzel bir heykel, nasıl güzel işlenmiş. Nasıl bir işçilik.
Bak bak, manzara sana doğru geliyor.
Ah.
Bu da iyi işlenmiş, iyi.
Emir, nasılsın, iyi misin?
Efsun. Bomba gibiyim, keyfim yerinde. Sen nasılsın?
Bomba gibisin, keyfin yerinde.
Hı.
Geçen gün biraz bunalımdaydın sanki.
Ha, bunalım pek bana göre değil. Biraz gezdim dolaştım, keyfim yerine geldi. Nerede ekip?
Odalarındalar.
Hı. İyi, ben de bir üzerimi değiştireyim. Hadi. Ciao.
Çağ mı?
Şey aldım.
Buna ne olmuş? Ne bu? Ha? Ne olmuş buna? Kafayı mı yemiş? Bu ne olmuş?
Nesi var ya, gayet neşeli bence.
Kaç gündür peşinde koşuyorum bu beyefendinin ben. Gece gündüz kapısını çalıyorum, arıyorum, açmıyor. Ben sabahları kadar uyumuyorum ya ben Emir'e ne yaptım diye diye. Vicdan azabı çekiyorum ben. Ama o ne yapmış? Takılmış. <laughs> Keyfi yerindeymiş, bomba gibiymiş. Bak bak bombastiğe bak sen. Allah Allah. Allah Allah. Bu ne şimdi? Ha? Bu ne demek şimdi?
Valla ben bir şey derim de demeyeyim şimdi.
Adama bak ya. Gezmiş dolaşmış. Gez sen. Dolaş sen tamam. Dolaş. Ben de burada kendimi... Ay yeter tamam sıkıldım. Sempozyuma kaç saat var?
2-3 saat var.
İyi vakit var. Gel havuza girelim. Ateş bastı beni hadi. Aa.
Hey Efso şey, ateş bacayı sarmış da. Neyse.
Sizi burada görmek çok büyük bir onur. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. İçeride görüşmek üzere. Buyurun.
Baba.
Emir,
Merhaba.
gelmeyeceğini düşünmeye başlamıştım.
Konuşmacısı oldum, böyle dev bir sempozyumu kaçıracağımı düşünmedin herhalde.
Doğru. Yani gelmeseydin çok amatörce bir davranış olurdu ki bu sana hiç yakışmaz. Emir, bir ara şu etik kurulla ilgili konuşalım olur mu? Hı?
Biliyor musun baba? Beni uzaklaştırma kararını uzun uzun düşündüm. Neden böyle bir şey yaptı, neden beni uzaklaştırdı diye. Seni anlıyorum. Sen doğruyu yaptın, haklıydın. Teşekkür ederim. O yüzden rahat ol. Hadi görüşürüz.
Şirincim eğer yanlış anlamazsan millete ketojenik şeyler söylüyorsun da şu anda sen ikinci porsiyonu yiyorsun. İki tane kuzuyu gömdün karşımda.
Ben hiç hayatımda diyet yapmadım ki. Sana şöyle söyleyeyim, benim metabolizmam insan metabolizması değil. Ne yersem anında sindiriyorum.
Ye o zaman halkadan da al ondan. Halkadan da ye.
Arkadaşlar Meleğin hepinize selamları var.
Aa çok selamlar Melekciğime, çok selamlar.
Melek kim?
Nasıl Melek kim? Oha artık iş arkadaşının karısını da tanı artık Şirin. Bu kadar duyarsız olma. Böyle tanışma olmaz. 100 kere tanıştın kadınla.
Ha, yok o bende bak. Tamamen silmişim demek ki.
Benim karımın adı ne?
Ne? Yaşar'ın karısı yetiyor bana.
Ayrıldıktan sonra da Yaşar'ın karısı diye suratına söylersin. 2 haftadır konuşuyoruz ayrılacağız Leyla da Leyla diye. Hiç aklında kalmadı mı yani? Acaba diyorum bu yediklerin bünyeye giriyor da kalpten mi geçmiyor? Çünkü erkeğin kalbine giden yol var da acaba senin var mı?
Nasıl oğlum öyle bütünsel çalışıyor bu. Nasıl geçmeyecek kana?
Değil mi?
Sana diyor ki kalpsizsin diyor, duygusuzsun sen diyor.
Ha, anladım. Tabii şimdi tıbben yediklerimiz duygu dünyamızı etkileyebilir. Özellikle senin gibi depresyona yatkın bir bünye ise tetikleyicisi olur yani. Ama benim bağışıklık da tavan.
Maşallah genç.
Emir gelmiş doğru mu? Buradaymış. Olay falan çıkmasın. Benim burada olduğumu biliyor mu acaba? Keşke gelmeseydim ben.
Geliyor. Emir buradayız.
Arkadaşlar, ne haber? Keyifler yerinde mi?
Ne yapalım?
Hoş geldin.
Renkli renkli drinkler.
Ömer abi.
Hoş geldin.
Meteciğim nasılsın?
İyi, sen?
İyi. Sabah sporumu yapamadan bindim uçağa. Enerjim yüksek.
Ha.
Havuza gireceğim. Gelmek ister misin?
Havuz bana klor, göz kırmızı yakıyor. Evet.
İyi. Fikrin değişirse bekliyorum. Hadi bekliyorum sizi de.
Ha.
Hadi gelin oraya.
Aferin bak Emir'e. Nasıl hemen toparladı kendini?
Oy. İyi ki geldik ha.
Tadına baktın mı sen? Hiç içmedin.
Ha, içeyim kanki.
İç kanki.
İç. Oo.
Ne o aha?
Yaradana kurban be. Oha, oha, oha.
Oha, oha. Ne oha? Ben Amerika'da kaç tane yaptım bunlardan biliyor musun sen?
Ya sen bana herhangi bir adamı getir. Ben sana 3 günde Emir Demirhan yapayım.
Peki ya o bakışlar, ya o gülüşler, ya o mavişlik, onları da yapabilir misin? Yapamazsın bence.
Yeter be. Bak önüne.
Tamam ya.
Yedin yedin. Merhaba, hoş buldum. Yani tatlı ekşi bir şeyler olsun. O ananaslı mı?
Evet.
Tamam, o olsun.
Tabii efendim.
Bol buzlu olsun. Şöyle serin serin ferahlayalım. Çok sıcak hava. Kaç derece bugün ya? Şansımıza da.
Sıcak bastı galiba.
Ha, yo <laughs> gayet iyiyim ben. Çok iyiyim. Çok serin burası hatta ben üşüyorum gerçekten. Neyse. <laughs> Müsaitsen sempozyumdan sonra biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Akşam 7'de yemek yiyelim.
Yo, öyle büyük bir organizasyon yapmayalım. Ayaküstü konuşalım sonra dağılalım gidelim.
Ne bileyim birkaç gündür benimle konuşmaya çalışıyorsun ya. Önemli bir şeyler konuşacaksın sandım.
Ya benim biraz kafam karışık da. Neyse ben sempozyumdan önce seni <laughs> yormayayım. Sonra konuşuruz.
Olur mu öyle şey? Senin düşüncelerin, görüşlerin benim için çok önemli. O zaman akşam 7'de.
Akşam 7'de.
Ciao.
Bu da yeni çıktı. Çav çav çav. Eline sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.